Selamünaleyküm. Dünyada ne olmuş ne bitmiş hızlıca aktaralım. Bilindiği gibi birkaç gün öncesinde Fransa'dan Ermenistan'a Gürcistan üzerinden yapılan sevkiyattan bahsetmiştik. Yeni gelişmeler var. Yine iki gün öncesinde Türkiye'den havalanan askeri kargo uçaklarının Azerbaycan'a sevkiyat yaptığını da söylemiştik. Yani karşılıklı olarak gerek Ermenistan gerekse de Azerbaycan silahlanma yarışını hızlandırmış durumda. Yeni bir gelişme var. İsrail'in Azerbaycan'a toplamda bir nokta iki milyar dolar karşılığında Barak M X hava savunma sistemi tedarik edeceği duyuruldu. Haber gerek Rus medyası gerekse de Azerbaycan medyası tarafından paylaşılırken İsrail medyasında da bu haberlere yer verilmiş. Azerbaycan'ın satın alacağı sistemin tek operatörünün İsrail ordusu donanması olduğu, başka bir ülke tarafından kullanılmadığı hatırlatılırken Fas ve Kolombiya ise sistemi satın almak için halihazırda sözleşme imzalarken ancak Kolombiya yönetimi Filistin'i desteklediği için İsrail'le yaptığı anlaşmayı da iptal etmiş durumda. Dolayısıyla sadece Fas sipariş etmişti ve ikinci olarak Azerbaycan bu sistemi sipariş ediyor. Azerbaycan Hava Kuvvetleri'ne bağlı Hava Savunma Birliklerinin envanterinde Barak sekiz L R ve Barak sekiz E R versiyonlarının daha öncesinde mevcut olduğunu ve bunların Karabağ Savaşı'nda kullanıldığını hatırlatalım. İskender M balistik füzelerini engelleyen sistem olarak biliniyor. Azerbaycan envanterinde Barak sekiz L R sisteminin atışını gösteren çeşitli videolarda paylaşılmıştı. An itibariyle İsrail'le yeni bir anlaşma imzalanıyor. Yine şunu söyleyelim, Hindistan'da Türk SİHA'larına karşı Ermenistan'a yardım ediyor. Bayraktar'a karşı Hint silahları mı şeklinde Azerbaycan medyasında haberler paylaşılırken Ermenistan'ın Hindistan'dan İHA karşıtı sistemler satın alacağını hatırlatalım. Ermenistan, Hindistan'ın geliştirdiği Zen isimli İHA karşıtı sistemleri satın alacak. Aslında böylelikle bilindiği gibi Pakistan'da da aynı SİHA'lar var. Hindistan bu sistemin işe yarayıp yaramadığını görmüş olacak. Sözleşme değeri toplam kırk bir milyon dolar. Sistemin satın alınması ve askeri personelin eğitimini içeren gerekli fonların da bu miktara dahil olduğunu hatırlatalım. Zen teknoloji sistemi İ Ha'ları tespit edip sınıflandırıyor. Daha sonrasında pasif zekalarını tespit ediyor. İ Ha'nın iletişim sistemini bozuyor ve tehdidi ortadan kaldırıyor. Şirket Ermenistan'la büyük bir anlaşma imzalarken Eurasia Times'ın haberine göre Hindistan iki bin yirmi iki yılında Ermenistan'la Pinaka füze sistemi, tank savar ve diğer mühimmatı da içeren iki yüz elli milyon dolarlık sözleşme imzalamıştı. Bu sistemin Bayraktar T B ikilere karşı etkili olup olmayacağı veya Azerbaycan'ın İsrail'den satın aldığı Heron, Hermes, Sky Striker, Harop gibi insansız hava araçları üzerinde etkili olup olmayacağını ise zaman gösterecek. Ermenistan zorlu deneyimlerden ders çıkarmak için Zen anti-drone sistemini Hindistan'dan sipariş etmiş durumda. Diğer gelişmeleri aktaralım.
Tabii ki de Filistin-İsrail olayları ile ilgili İsrail'in işgali devam ediyor. Bilindiği gibi meclis binasını ele geçirmişlerdi. Valinin evi de, yani Gazze valisinin evi de işgalci İsrail ordusu tarafından ele geçirildi. İsrail ordusunun Gazze'de ilerleyişi devam ediyor. Çeşitli görüntüleri görmektesiniz. İsrail ordusu Gazze'de Filistin direnişiyle yaşanan çatışmalarda yaralanan askerlerini de tahliye ediyor. İlk kez tahliyeye ilişkin bir video paylaşıldı. Gazze'deki çatışma İsrail'e çeşitli düzeylerde ağır kayıplar verdirdi. Huzursuzluk İsrail ordusunu ve ekonomisini kötü etkiliyor. Günde sekiz yüz milyon dolar aşan kayıplardan bahsedilirken, işgalci İsrail ordusunun sabah saatlerinde Rantisi Hastanesi'nde yayınladığı videoyu söylemiştik. Burada İsrailli rehinelerin tutulduğuna inanılan bir oda bulundu. Burada İsrailli rehineler var şeklinde sözlü açıklama yaparken fakat buradaki kişilerin sadece dostlar günler olduğu ifade ediliyor. Yani savaşın başlamasından bu yana geçen günler buraya yazılmış. Fakat işgalci İsrail burada sanki rehinelerin isimleri yazıyormuş gibi algı oluşturmaya çalışıyor. Yine Hizbullah tarafından Lübnan-İsrail sınırında İsrail ordusuna yönelik saldırılar devam ediyor. Bir kez daha video paylaşıldı. iki üç saatte bir ortalama on video paylaşılıyor. Yani saldırıların yoğun olduğunu hatırlatalım. Bu haber bu şekilde. Ülkemizde İsrail yanlısı teröristleri öldürmeye devam ediyor. Terör örgütü P K K'nın kırmızı kategoride aranan sözde Kerkük eyalet sorumlusu Remzi Avcı, Irak'ın kuzeyinde Süleymaniye'de öldürüldü. Ermenistan İngiltere ile ilişkileri stratejik ortaklık seviyesine çıkarmış durumda. Ermenistan Dışişleri Bakanı Ararat Mirzoyan İngiltere'yi ziyaret ediyor. Ermenistan'la Birleşik Krallık arasında stratejik diyalogların yapıldığı ifade edilirken çeşitli görüntüleri görmektesiniz. Yine Gazze'de yağış başladı. Dökülen kana ve acıya rağmen Gazze'li çocuklar yağış mevsiminin başlangıcını kutlarken tabii ki de çadırlarda yaşayan kişiler için büyük sorun olacak. Fakat yine de su sorununu bir nebze de olsun hafifletmesi bekleniyor. İran eski Cumhurbaşkanı Mahmut Ahmedinejad konuşuyor. İran İstihbarat Teşkilatı'nda İsrail'e karşı koyma biriminin başındaki kişinin İsrail ajanı çıktığı duyuruldu. Gerisini siz düşünün açıklamasını yapıyor. Yani İsrail her anlamda İran'ın içine sızmış durumda. İspanya Başbakan Yardımcısı Yolanda Diaz konuştu. İsrail'e silah satışına ambargo getirmeliyiz. Neden benzer durumlarda başka ülkelere karşı böyle bir yaptırım alınıyor da İsrail'e karşı uygulanmıyor? Gazze'de yaşananlar insanlık olarak etik ve siyasi açıdan bizi bağlıyor açıklamasını yapıyor. Bu da önemli bir gelişmeydi. Şunu söyleyelim, Libya'da bilindiği gibi geçen günlerde Türk gemimize baskın yapılmaya çalışılmış fakat başarılı olamamışlardı. Bugün Libya Sahil Güvenlik ve El Hums Deniz Üst Komutanı Tuğamiral Radi İsa, Türk Deniz Görev Grubu kapsamında Hums Limanı'nda lojistik bütünleme faaliyeti icra eden ada sınıfı korvet T C G Kınalıada'yı ziyaret ediyor.
Çatışmaların başlangıcından bu yana Ukrayna-Rusya savaşından bahsediyoruz. Fransız ordusu Ukrayna ordusunu eğitmeye devam ediyor. Fransa Savunma Kurmay Başkanı tarafından bir tweet atıldı. Tweet şu şekilde: çatışmanın başlangıcından bu yana Fransız ordusu Ukrayna Silahlı Kuvvetleri'ni eğitiyor ve donatıyor şeklinde paylaşılan videoyu da görmektesiniz. Yine bilindiği gibi Birleşik Arap Emirlikleri'nde savunma sanayi fuarı başladı. Dün buradan haberleri servis etmiştik. Güney Koreli havacılık firması Kore Endüstri firması tarafından askeri kargo uçağı modeli Dubai Air Show iki bin yirmi üçte sergileniyor. Son dönemlerde Güney Kore'de savunma sanayisinin özellikle havacılık ürünleriyle dikkat çekerken, Aselsan tarafından yapılan paylaşımda Türkiye'nin Aselsan'ı kırk sekiz yaşında milli mühendislik ve tekniğin gücüyle kırk sekiz yıla binlerce milli başarı sığdırdık açıklaması yapılıyor. Fransız ordusu öncülüğünde Bizon tatbikatı başlıyor. Atlantik bölgesinde el yapımı patlayıcılarla mücadele tatbikatı bağlamında Fransız ordusu Marine National tarafından duyuru yapıldı. Bir diğer habere aktaralım. İlk defa K P V taşıyan Kobra ikiyi görmektesiniz. Fil dişi sahilleri Jandarma Komutanlığı için görev başında olan otokar Kobra ikiler dikkat çekiyor. Türkiye dünyaya aslında SİHA'dan çok bilindiği gibi zırhlı araç satıyor. Dolayısıyla hemen hemen her ülkede, özellikle Afrika'da Türk zırhlı araçlarını görmek de mümkün olmuş durumda. Bu haberler bu şekilde servis edilmiş. Filistin-İsrail çatışması bağlamında dostlar harita üzerinden son durumu da gösterelim. Bak, işgalci İsrail'in ilerlemesi bağlamında görüldüğü gibi artık bu nokta tamamıyla işgal edilmiş durumda. Bu nasıl bir sıkıntı doğuruyor? Özellikle Şati kampında kalanlar ve burada hastanede kalanlar sıkışmış durumda. Bu notu düşelim. Çünkü tamamıyla İsrail'in işgali altındalar. Bakalım bir geçiş koridoru açılacak mı? Yoksa burada maalesef binlerce kişi İsrail'in çift taraftan baskısıyla karşı karşıya kalmış durumda. Bu da sıkıntılı gelişme zaten kuzey-güney şeklinde. İşgalci İsrail Filistin'i ikiye bölmüştü. Dolayısıyla yeni bir tehlike, yine bir sivil katliam gündeme gelebilir. Evet değerli izleyiciler, izlediğiniz için teşekkürler. Hoşça kalın.